Evet. Tükürükler. Ee, Türk var bir de tükürük var arkadaşım. Ben sana ikisindeki, ikisi arasındaki farkı anlatacağım şimdi. Şimdi Türkler ee, e, eski Türkler daha doğrusu. Şey yani ee, eski Türkler. Yani Osmanlı altı çağındaki Türkler. Zirvedeyken ki Türkler. Avrupa'yı inleten Türkler vardı ya. Viyana'ya kadar gittiler. <coughs> İşte onlar Türktü. Ama şimdikiler tükürük. Niye? Çünkü Deccal'e ortak oluyor. Ve Rabbine değil Amerika'ya sığınıyor. Rabbi ona Cibril yüz otuz beş verebilir aslında. İyi bir kul olursa. Ama o gidiyor Deccal'e yalvarıyor. Amerika'ya. F on altı ver bari. F otuz beş vermiyorsun ama olmaz ki falan. <laughs> Bunlar tükürükler arkadaşım. Ama ve Yecücler oluyorlar aynı zamanda. Türk'ün tükürük olmuş haline Yecüc denir. Yecüc Mecücler. Aha. Gerçek bu. Evet. Türk'ün tükürük hali. Yani Osmanlı'ya, şey, İslam'a ee, görünüşte hakim hali. Lafta. Müslüman değil aslında, kafir. İki lafından biri yalan. Evet. Bir de tükürükler onlar. Yecüc Mecüc onun hikayesi de bu. E bir de kuduruklar var. Kurduruklar. E onlar da Türk. Türk Kürt kardeş biliyorsun. Şimdi Amerika'da da kardeş olmuşlar. F E T Ö olmuşlar. Anladın mı? Kardeş derken <laughs> düşman aslında. Espri yapıyorum. Amerika'da da birleşmişler. Eskiden e, tek tanrıda birleştilerdi. Şimdi e, tek zorbada birleşmişler. Dünyanın zorbası Amerika, evet. <coughs> Dünyayı mahveden Amerika'dır. O yüzden helak olacak zaten. Yani nasıl anlatsam. Ülkeleri şahıslar gibi düşün. Sonra güzel bir porno bul. Orada e, ikiye bire çevrilmiş e, nasıl derler? Neyse bu arada detaya inmeyeyim. Feci becerilmiş kızlar görüyorsun ya. İşte ülkeleri de öyle beceriyorlar işte, anladın mı? Feci becerilmiş kızlar görüyorsun böyle.
Onları işte ülkeler olarak düşün. Ülkeleri o şekilde beceriyorlar, evet. Para farkıyla falan. Neyse. Nasıl anlatayım? Ee, tükürük de kuduruk olmuş Türk ve Kürt, evet. <laughs> Maalesef. İyi çocuklardı ama bozulmuşlar. Hı hı. Hatta hatta o kadar bozulmuşlar ki. Ee, kürdürük, e, kuduruk ya da ne diyeceğim. Kudurukların savaştığı son kişi son Mehdi'ydi. <laughs> Bağdat'taydı, evet. Öyle görünüyor hadislerde. Beni bana kızma. Kara bayraklılar falan dedik. Öyle işte. Muhammed'in torunu denilen. Ve onunla savaştı bu kürdürük, kurduruk. Ne diyecek? Kuduruk diyeceğiz. Kuduruklar. Amerikanca. Amerikancı Kürtler yani. FETÖ'cüler. Son Mehdi'yle dövüştüler, evet. Bu ne demek? Cehenneme gidecekler demek. Türk ayrı, Kürt ayrı cehenneme gidiyor demek. Erdoğan ve Barzani ile. İşte bunu önlemeye çalışacak İsa sanılan Mehdi de benim işte. Ve Türk ve Kürt'ü uyarıyorum. Tükürük ve kuduruk olma. Amerika ile tükürük ve kuduruk olma. Yoksa cehenneme gidersin. Belki de oradan çıkamaya da bilirsin. Diyor İsa sanılan Mehdi. Benim işte o. Betlen'le çıktım ya şeyde. Görüntülü olarak yani. Daha önce çıktım aslında, görüntülü olarak bizzat. Görünür diyor ya. O da onu diyor zaten Muhammed Aleyhisselam. Betlen'le görünür dedi işte, böyle göründüm işte şöyle bir diyordu. <clears throat> Ama çoğunu tanıyamadı. Tanıyacakmışım da iki bin yirmi beşte mi kaçtı? yirmi üç mü yirmi beş mi öyle bir şey diyorlardı. Evet. Amerika helak olunca o bu adamda bir şey var gerçekten, yakacağım yakacağım diyordu. O harbiden yaktı. <laughs> Falan diyeceksiniz, tanıyacaksınız herhalde. Amerika'nın duman edecekmişim, evet. Büyük decri. Baş deccal yani, Amerika'yı yok edecek kişi benim işte. Üçte ikisini. Yani vesile olacak daha doğrusu. Ben bir şey yapamam da. Zayıfım aslında, bir şey yapamam. Bakma film filmatikleştiriyorum. Ha, film çok izliyoruz ya, filmci sanıyor. <laughs> Hadi şöyle yani yaptığım kliplerde yani filmleştiriyorum. Öyle söyleyeyim. Aslında Rab yapacak onu. Ben yani sembolize ediyorum onu, öyle söyleyeyim. Yapacaklarını sembolize ediyorum. <coughs> Videolarında. Evet.
Türkiye tükürük olmuş. Ee, Kürt de küdürük. Kuduruk. Neyse. Kurt da kuduruk olmuş. Bu daha uyumlu oluyor Kürt yerine Kurt. Zaten orijinali Kurt. Kurdistan. E, Kurt da kurduruk. Kuduruk kuduruk olmuş maalesef. Ben İtalyanım, bana bakma. Ben uyu bir uyarıcıyım. Evet, tükürük olma ya da kuduruk olma, Amerikan'ı terk et diyoruz işte. Amerikan'la yoksa sömürge olursun. Mahvolursun. Türkiye'de olduğu gibi. Türkiye rahmetli oldu resmen. Evet yani <laughs> üç parçayız şu anda. Aleviler bir grupta, Kürdiler bir grupta, Türkiye'ler bir grupta. A K C M D P, C D P, A K C D P durumundasınız. <coughs> A K P, M H P, C D P. İki parça aslında da. Ama C H P Alevi kısmı oluyor işte. Hı hı. Evet. Özetlersek, Yecüc Mecüc denilen e, yaratık canavar sanılanlar şu an tepenizde. <laughs> Yecücler burada, Mecücler Irak'ta. Ve e, diğer bir isimleri de ben buldum o isimleri. Tükürük de kuduruk. Deccal onları tükürük haline getiriyor. Aşağılık bir duruma getiriyor. Evet, yalancı, hilekar, sahtekar birileri yapıyor. Şeytan etkisi yapıyor Amerika yani, evet. Hı hı. Gerçek bu. İsa sandıkları da Mehdi aslında. Benim. <laughs> Tamam. Gerçek bu arkadaşım. Tanıyabildiysen takıl. Tanıyamadıysan parodi izlemişsin say. Tamam mı? Olur. Tamam. Fazla uzatmayalım. Sıkıcı oldu. Bir şey unuttum bir dakika. Şöyle değil mi? Ee, Hazreti Mehdi'yi, İsa sanılan e, Mehdi'yi Zülkarneyn'in torunu gibi düşün. Ee, ben yani. İşte Türk'ün torunuyla yolunu şaşırmış. Deccal'e ortak olmuş. Yani tükürük olmuş Türk de kuduruk olmuş Kürt. Kurt. Kurdu uyaracak olan ee, ne yapıyorsunuz Deccal Amerika cehenneme gidiyorsun diyecek olan Mehdi'ymiş işte. Evet. Yani geçmişte e, araba yardım edenler Türklerdi. <clears throat> Türk ve Kürt işte. Araba yardım edenler onlar da şimdi ise Deccal'e yardımcı oluyorlar. Şeytani Türk ve Kürt'e tükürük ve kuduruk diyorsun işte. Espri bu. <laughs> Dinden çıkmış belki de. Her neyse. Bilerek ya da bilmeyerek Deccal'e yani Amerika'ya yardımcı olan Türk ve Kürt. Tükürük ve kuduruklar oluyor. Tükürükler A K P'de, kuduruklar da H D P'de. <laughs> Siyasi olarak böyle. Birinin arkasında Biden var, öbürünün arkasında Trump var. <coughs> Şu anda ülkeyi kurtarabilecek yani biraz bir parça o yola yakın olan C H P görünüyor. Zaten dikkatimi çekiyor. Fikirleri olsun, yaptıkları olsun. Beni dinliyorlar. Aynı taraftayız yani C H P'yle. O anlamda mezhepçinin yasak olduğunu hatırlatıp Kuvayi Milliye'yi uyarayım. Atatürk'e tapınma, peygambere de bile tapınamazsın, yasak. Dinine sahip çık. Ali'yi sev ama Muhammed'i de unutma. Kur'an'da birleştiriyoruz, evet. Tamam mı? Ali'yi biz de seviyoruz, selam olsun. Rahmet bereket olsun. Ali'yi seven beni sevmiş gibidir demiyor mu Muhammed? Bitti. Tamam. Kur'an'da birleşeceksin. Çözüm budur. Mezhepler ee, çoğu geçersiz. Zaten Kur'an'a aykırı. Evet. Çünkü bölünüp parçalanmayın diyor Rab, uyarıyor. Ali İmran'da olsun. Rum otuz iki'de olsun. Uyarıyor evet. Ali İmran yüz beş, bir de Rum otuz ikideydi sanırım. Evet, elli bir falan. Oralara bakarsanız doğru söylediğimi göreceksiniz. Bana doğruyu söyleyen boşuna demiyor Muhammed Aleyhisselam. Anladın mı? Evet, şu an kurtuluşu Türkiye'yi kurtarmaya yakın yani. Şu an Rus var, tek çözüm Rusya'dır. Türkiye, eski Türkiye'ye ulaşmak istiyorsan Rusya'ya ulaş. Rusya'dan, Rusya'nın kıyısından köşesinden tutan yine şey var. C H P var. Amerikancı diğerleri. H D P olsun, A K P olsun, ikisi de Amerikancı. Biri Amerikancı ise öteki öteki Amerikancı. Yani tükürük ve kuduruk olmuşlar maalesef. <laughs> Türk tükürük olmuş, kurt da kuduruk. Ama işte ben son şanslarıyım. Cehenneme gidiyorlar, evet. Son şanslarıyım, uyarıyorum, bir uyarıcıyım. İsa sanılan Mehdi benim. Tamam mı? Bizzat uyardım. Sonra cehenneme gidince melekler şöyle diyecek size, sizi, sizi bir uyaran olmadı mı?
Cehennemin kapısına karşıladıklarında size. Ama size uyarıcılar gelmemiş miydi? Ayette yazar bu. İşte o uyarıcılardan, uyarıcılardan biri de Mehdi'ndi işte. Deccal Amerika. Bil bunu, ona göre tavrını, şey tarzını belirle. Şu an Erdoğan'la ayrı sömürüyor Türkiye'yi. Madenlerin altından falan. İran'da petrolünü sömürüyor. Cüce'yle de. O neydi o? Barzani. Şu anda Amerika'nın iki ajanı var yani. Erdoğan ve Barzani. Bunları bileceksin. Arkalarında Deccal, yanlarında Deccal olduğunu bileceksin. Süfyanlar olduklarını bileceksin. Ve tarafını doğru seç. Destek, destek olma en azından. <clears throat> Deccal'i seçmiş olursun. Erdoğan'ı seçersen Deccal de cehenneme götürür. Ülkeni de sefil eder, rezil eder, sömürür, bir güzel Afrika eder. Tamam mı? Ben uyarayım. Onun için Erdoğan'a destek, sıfır destek kes. Erdoğan Mehdi'sini tanıyamadı. Ben videolarda sekiz senedir uyarıyorum. Elindeki dedi geçti herhalde. Anladın mı? <clears throat> O yüzden Erdoğan benimle ilgisi yok diyorum. Ee, Erdoğan'ın emriyle bir kalkışma falan, şeriat getireceğim falan diyeceksen de hata edersin. Ülkeni edersin. Deccal'e yardımcı olursun. Onu uyarayım yani. Deccal'in askeri olmuş olursun. Anladın mı? <clears throat> Amerikan diyor. Deccal'dir. Süfyan ya da Deccal'in memurudur. Amerika Deccal'dir ve bu sene helak olacağını umuyoruz. Duamla inşallah. Çünkü Amerika var olursa biz olamayacağız arkadaşlar. O yüzden yukarı havale ettim. O karar verecek. Hüküm Allah'ındır. Gücü her şeye yeten Allah'ındır. Evet. Helak edebilir. Öyle umuyoruz bu sene. Bu yaz ya da belki yakın bir yazda. Bekleyelim görelim. <clears throat> Erdoğan benimle ilgisi yok, onu bilin. Sakın itaat etmeyin. Heh. Beni tanıyamadı o, benimle ilgisi yok. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. Onlar Nostradamus'un anlattığı Mehdi'ler oluyor. <laughs> Mehdi daha doğrusu. Evet, Erdoğan Nostradamus'un anlattığıdır. Muhammed'in anlattığı benim. Uyanık olun, ülkenize kastetmeyin. Kendinizi kendi ayağına sıkma yani. Anladın mı? <laughs> Ülkeni kurtarmaya çalış. Fabrikalar aç. Zor durumda. Batıyor ülke. Anlattım videolarda, bakarsın. Çözümü anlattım. Ben bu kadar. Şöyle oldu zaten. İsa sana Mehdi'den şimdilik bu kadar. Hoşça kal. Evet. Süremiz dolmak üzere. Doldu say. Hoşça kal.